İyi akşamlar efendim. Hazreti Adem'den bu yana gelen bütün peygamberlerin tek dileği iyi insan yetiştirmektir. Bütün dinlerin amacı tekamül etmiş, olgunlaşmış, çevresine ve milletine zararı olmayan toplumlar yetiştirmek içindir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde ben bu'istu li yutimme mekârimel ahlak buyurmuş. Yani ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Ve hareketleriyle, tavırlarıyla, yaptıklarıyla ashabına ve bizlere örnek olmuştur. Dolayısıyla iyi Müslüman olmak demek aslında iyi ahlaklı olmak demektir. İyi insan olmak demektir. Başkasına zararı olmayan insan demektir. Dolayısıyla <clears throat> iyi insanın tanımını iyi Müslüman olarak yapmak doğru değildir. Sonuçta günümüzde materyalist mantık ve çerçeve içerisinde öyle günler yaşıyoruz ki bu iyi insanların sayısı oldukça azaldı. Ve ben diyorum ki ey iyi insanlar ve kendilerini iyi insan kabul eden kişiler, iyi insanlarla dostluk kurun. Onlarla iletişiminizi çoğaltın. Onlarla arkadaş olun ve iyi insanların bir araya gelmesiyle oluşacak olan sinerjiyle dünyaya iz bırakın. Her şey gönlünüze göre olsun efendim.